Karakterin birinci felsefesi: her yaşam değerlidir. Tenma'nın mesleki ve kişisel felsefesinin temel taşlarından biri, insan yaşamının kutsallığıdır. Bir doktor olarak hastalarının hayatını kurtarmanın onun nihai görevi olduğuna inanır. İnsanların sosyal statüsü, geçmişi ya da potansiyel tehlikeleri Tenma'nın gözünde bir fark yaratmaz. Bu inancı Johan adlı çocuğu kurtarırken en saf ve en idealist biçimde yansır. Ancak bu basit etik ilke, dünyanın karmaşıklığı karşısında kırılmaya başlar. Tenma'nın felsefesindeki bu temel, insan doğasının karanlık yanıyla yüzleştiğinde büyük bir sınava tabi tutulur. Her yaşam gerçekten eşit derecede mi değerlidir? Yoksa bazı hayatlar başkalarının zararına sonuçlar doğurabilir mi? Johan'ın canavarlığı, Tenma'nın bu temel felsefesini paramparça eder ve onun etik ideallerini yeniden gözden geçirmesine neden olur. Karakterin ikinci felsefesi: doğru olanı yapmak bedel gerektirir. Tenma, idealist bir doktor olmanın bedelini ağır bir şekilde öder. İlk başta meslektaşlarının ve hastanenin çıkarlarına göre hareket etmesi beklenir. Ancak bir noktada kariyeri ile etik arasında bir seçim yapmaya zorlanır. Önemli bir politikacıyı kurtarmak yerine ölümcül bir yarası olan Johan'ı kurtarır ve bu karar kariyerinin çöküşüne sebep olur. Doğru olanı yapmak, Tenma için kaçınılmaz bir ilke haline gelir. Ancak bu her zaman kişisel mutluluğu ve başarıyı garanti etmez. Aksine, doğru olanı yapmanın getirdiği sonuçlar çoğu zaman yıkıcıdır. Bu felsefe, onun yalnız bir yolcuya dönüşmesinde belirleyici bir rol oynar. İnsanlara yardım etmenin, onurlu ve doğru olanı yapmanın bile devasa bedelleri olacağını öğrenir. Ancak Tenma için bu bedel, insan onurunun korunmasının vazgeçilmez bir parçasıdır. Karakterin üçüncü felsefesi: İnsanlar değişebilir mi? Tenma'nın kurtardığı kişi yalnızca sıradan bir çocuk değil, potansiyel olarak tarihin en karanlık figürlerinden biri olan Johan'dır. Bu durum, Tenma'nın insan doğasına dair temel inançlarını derinden sarsar. Johan'ın kötülüğüyle yüzleşen Tenma, insanın doğuştan kötü olup olamayacağını sorgular. Herkesi kurtarmak istemesi aslında insanın doğasıyla ilgili iyimser bir bakış açısına dayanır. Tenma, insanların kötü koşullar altında bile iyileştirilebileceğine inanmak ister. Ancak Johan'ın durumu onun bu inancını derinlemesine sorgulamasına neden olur. İnsanlar çevrelerinden ya da yaşadıkları travmalardan bağımsız olarak özlerinde kötü olabilir mi? Yoksa herkes değişime açık mıdır? Tenma, bu sorunun yanıtını ararken insanın özgür iradesi ve kaderi üzerine bir arayışa sürüklenir.
Karakterin dördüncü felsefesi. İyi niyet her zaman doğru sonuçlar doğurmaz. Tenma, Johan'ı kurtararak bir insanı hayata döndürdüğünü düşünse de, bu kurtarma eylemi sonucunda ortaya çıkan kötülük, iyi niyetin her zaman iyi sonuçlar doğurmadığını gösterir. Tenma'nın idealizmi dünyadaki karmaşık gerçekliklerle çarpıştığında, her doğru gibi görünen eylemin farklı sonuçlar doğurabileceğini fark eder. Bir hayatı kurtarmak başka birçok hayatı yok edebilir mi? Bu, Tenma'nın zihnini sürekli meşgul eden bir sorudur. İyi niyetli bir seçim yaparak kötü sonuçların doğmasına neden olmuş olması onun vicdanını sürekli kemirir. İyi niyetli olmak bazen tehlikeli ve geri dönüşü olmayan hatalara yol açabilir. Tenma bu gerçekle acımasız bir şekilde yüzleşir. Karakterin beşinci felsefesi. Adalet sadece insan vicdanında var olur. Tenma, sistemlerin ve yasaların Johan gibi varlıklar karşısında çaresiz kaldığını anlar. Johan'ın kötülükleri adalet sisteminin ötesindedir. Bu yüzden Tenma, gerçek adaletin insan vicdanında şekillendiğine inanır. Hukuk ve düzen, insanın en karanlık doğasını yargılamakta yetersiz kalır. Bu yüzden Tenma, kendi elleriyle adalet arayışına çıkar. Onun için adalet, bir mahkemede ya da kanunlarla değil, insanın içsel dünyasında gerçekleşir. Bu felsefe, Tenma'nın bir doktor olarak kurtarma dürtüsüyle adaleti sağlama sorumluluğu arasındaki ince çizgide yürürken en çok zorlandığı noktadır. Adalet, dünyadaki sistemlerle değil, insanın özündeki vicdanla sağlanabilir. Kar aslında kimdir? Doktor Kenzo Tenma, modern insanın varoluşsal sorgulamalarının beden bulmuş halidir. O, insanın hem kurtarıcı hem de yok edici doğasını anlamaya çalışan bir karakterdir. Tenma'nın doktor olarak yaptığı her eylem, yaşam ve ölüm arasındaki dengeyi koruma çabasıdır. Ancak kurtardığı Johan bu dengeyi yerle bir eder. Tenma, hayatı boyunca iyilik yapmayı ve yaşam kurtarmayı amaçlamış olsa da bu idealist çabanın sonuçları onu bir sorgulama denizine sürükler. Tenma, insanlığın özüne dair bir metafor olarak görülebilir. İnsan hem yaratıcıdır hem de yok edici. Tenma'nın Johan'a karşı verdiği mücadele, aslında insanın içindeki kötülükle, karanlık arzularla ve kontrol edilemez dürtülerle verdiği savaşı temsil eder. Tenma bir kurtarıcı olarak görünse de onun mücadelesi kendi içindeki canavarla yüzleşmektir. Johan'ı durdurmaya çalışırken aslında kendi içinde de potansiyel bir Johan taşıyıp taşımadığını sorgular. Karakterin beş kişilik özelliği.
bir. Vicdanlı. Tenma, insan yaşamına değer verir ve vicdanı her zaman onun en güçlü rehberi olmuştur. iki. İdealist. Gerçek anlamda bir dünya kurtarıcısı olmak ister. Bu nedenle iyilik yapma arzusu onun başlıca motivasyonudur. üç. Özverili. Başkaları için kendisini feda edebilme kapasitesine sahiptir. Kariyerini, hatta hayatını başkalarının iyiliği için riske atar. dört. İçsel mücadeleci. Sürekli kendisiyle savaş halinde olan bir karakterdir. Seçimlerinin ahlaki sonuçlarını sürekli sorgular. beş. Empatik. Karşısındaki insanın duygularını ve deneyimlerini anlamaya çalışır. Onun için sadece fiziksel değil, duygusal ve zihinsel iyileşme de önemlidir. Karakterin kullandığı psikolojik yöntemler. bir. Empati kurma. Tenma, insanları anlamak ve onlara yardım edebilmek için empati kurma yeteneğini kullanır. İnsanların yaşadıkları acıları, travmaları ve düşünce yapılarını anlayarak onlara daha iyi hizmet edebileceğine inanır. Bu onun doktor olarak başarısında büyük rol oynar. Kendini sorgulama. Tenma sürekli olarak kendi ahlaki değerlerini sorgular. Johan gibi bir canavarı kurtarmış olması onun için de derin bir vicdan muhasebesine yol açar. Kendi kararlarının etik sonuçlarını her zaman derinlemesine düşünür ve bu sorgulama karakterinin önemli bir parçasıdır. Ahlaki ikilemlerle baş etme. Tenma'nın hikayesi ahlaki açıdan zor kararlarla doludur. Kimin hayatını kurtaracağına ya da kimin ölümüne sebep olacağına dair sürekli zorlu seçimler yapmak zorundadır. Bu ahlaki çatışmalarla başa çıkma yöntemi karakterinin derinliğini gösterir. dört. Sorumluluk alma. Tenma, yaptığı hataların ya da yanlış seçimlerin sonuçlarını kabul eder ve bunlarla başa çıkmak için sorumluluk alır. Johan'ı durdurma görevini üstlenmesi onun bu sorumluluk bilincinin bir yansımasıdır. Yüzleşme, sorunlardan ya da tehditlerden kaçmaktansa onlarla yüzleşmeyi tercih eder. Johan'la karşı karşıya gelmek bu yüzleşme yeteneğinin en dramatik örneklerinden biridir. Doktor Kenzo Tenma, insan doğasının derinliklerine inen, özgür irade, ahlak ve vicdan gibi kavramları merkezine alan bir karakterdir. O yalnızca bir doktor değil, insanın karmaşıklığını keşfetmeye çalışan bir felsefeci gibidir. Johan'la olan mücadelesi, insanlığın iyilik ve kötülük arasındaki dengesini yansıtır. Tenma, vicdanın gerçek adaletin kaynağı olduğuna inanır ve bu inançla hayatı boyunca savaştığı canavarı hem dışındaki hem içindeki durdurmaya çalışır. Onun hikayesi, insanın varoluşsal sorularını ortaya koyarak ahlaki seçimlerin karmaşıklığını bize hatırlatır.